Sıra sende 25'te arkadaşlar. Kalem kağıtsız soru çözmeye devam ediyoruz. Değil mi Efe'cim?
Evet.
Haydi bakalım, bir araç gideceği yolun önce 8'de 1'ini sonra 8'de 4'ünü gidiyor. Yani bu araç gideceği yolun yani 8'de 5'ini gitmiş olmuyor mu arkadaşlar? Geriye de gideceği 8'de 3'ü kalıyor. Peki daha gideceği 60 kilometre yol olduğuna göre 8'de 3'ü 60 olduğuna göre 8'de 1'i 20, 8'de 8'i 160 geçmiş olsun. Aa, inanmıyorum. Bu aracın soru yarım kalmış. Böyle bir şey olamaz arkadaşlar. Bu aracın gideceği toplam yol, inanmıyorum ya. Çok üzüldüm şimdi. Neyse, böyle inanın fark etmedim. Allah Allah, ne yapsak ki, kalsa mı böyle, tekrar mı çeksek? Kalsın ya, ben de insanım, ben de hata yapabiliyorum, tamam mı? Hadi bu soru böyle kalsın, tamam mı çocuklar? Bakın ya, insanoğlu hata yapar çocuklar. Bunu kabul edelim. Sakın soruyu yanlış yaptınız, eksik yaptınız diye üzülmeyin. Yani bu hata değil, kocaman bir eksik, kocaman bir hata. Ama olsun, bir soruyu çözdük bile. Doğru mu? Cevabımız 160. Gideceği kaldığına göre bu aracın işte ya yolun tamamını soracaktım ya da gittiği yolu soracaktım. Yolun tamamı 160. Eğer gittiği yolu sorsaydı 8'de 1'i 20 ise 8'de 5'ini gittiyse 100 olurdu. Eksik kalsın bu da arkadaşım. Belki kitaba bile eksik yazarım, belli olmaz. Haydi arkadaşlar, bir sonraki soruyla daha devam edelim. Vay, kafa gitti. Soru yarım kaldı ya, kafa mafa gitti. Haydi bay bay.